Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Ben Efe, mobil oyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Sandbox 3. bölümümüzü oynayacağız. Play diyoruz her zamanki gibi. Buradan bir diyelim, geri çıkalım. Play. Evet, açıldı oyunumuz. Tutorial'dan devam edeceğiz. Save it. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada ne yapmamız gerekiyor ben de bilmiyorum. Anlamış değilim. Universe ne demek acaba? Universe diyebilirim ama. Elektrik mi yapacağız acaba? Yok, elektrik de değil. Steam yapalım. Bulut. Hadi. Şöyle yapsak. Ne oluyor? Yine bir şey olmuyor. Evet. Ne yapacağız acaba? Stone koyalım. Havamızı değiştirelim. Ok diyelim. O zaman sand alalım. Yakacak bir şeyim kalmadı ki. Ne yapmamız gerekiyor burada? Bu bölümü geçebiliyor muyuz acaba? Bedavaya, parayla. Shop diyelim. Shop. Az önce geçebiliyoruz diye bir yazı görmüştüm ama. Ah, şu reklamlar. Tap the reload button in the world section. Enter diyelim. Save edelim. Ha, şimdi anladım. Hop. Bu görev de tamamlandı. Şimdi load diyor. Yükleyeceğiz. Load universe. Nasıl load ediliyor? Buradan. Evet. Şunu açalım. Load diyelim. Evet. 5. günümüze geçiyoruz. Ne açıldı? Hot option. Sıcaklık ayarı. Sıcaklık ayarını bulmuş olduk. Make fire. Ateş yak. Yağ bul. Bir de benzin yak diyor. Ateşi bulalım şimdi.
Hadi. Ateş yakacağız şimdi. Şunu alt yapalım. Ve ormanımız yanıyor. Allah Allah. Evet. İşte bu. Fire'ımızı alalım. Evet, böyle daha iyi yakabiliyoruz. Direkt ateş geliyor. İkinci make oil. Bir şey anlatsam ne alıyorum? Oil diye bir şey var mı bizde? Yok. Ne yapacağız acaba ya? Nedir diyelim. Böyle yakmamız mı gerekiyor? Oil, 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 oil yağ demek. Yağ nasıl yapacağız? Yağ ile ilgili bir şey mi söylüyor? Yangın sönsün mü? Oha, yangın sönmedi. Yangınlar sönüyor ama anladım ben. Normal yapalım. Söndü hepsi. Hint diyor. Unlock this hint. Allah Allah. Ne yapmamız gerekiyor acaba ya? Elektro deneyelim. Ya nasıl oluşturabiliriz ki ya? Allah Allah. Stone ne işimize yarayacak? Ne alaka? Neyse. Use fire and oil and watch it burn. Oil yok ki bizde. Aa, oil oluşturduk. Oil'ı yakacağız şimdi. Nasıl oluşturduk? Oil nerede ki? Allah Allah. Oil hangisi? Oil bu mu? Yo. Oil alacağız. Evet, şimdi yakacağız bunu. Çok iyi güzel olacak arkadaşlar. Fire. Uuu. Oldukça güzel bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Day 6'ya geçtik. Bugünlük The Sandbox'tan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.